Tanımak ve ondan korkmak, onu sevmek. Allah'tan korkmak bir canavardan korkmak gibi düşünülemez. Haşa, öyle bir şey olmaz. Beni parçalayacak gibi, hayır. Allah'tan niçin korkulur? Allahu Teala'ya saygısızlık edilmesin diye korkulur. Hani bir insan annesinden korkar. Annem benim gırtlağımı mı sıkacak? Babamdan korkuyorsam babam benim gırtlağımı sıkacak diye korkmam ki. Babama karşı saygısızlık etmeyeyim diye korkarım. Allah da böyledir. Hani pençesiyle beni boğacak, beni parçalayacak diye böyle vahşi bir korku değil bu. İnsani, İslami korkudur bu. Aman Allahu Teala benden rahmetini kesmesin diyedir. Korku budur. Allah korkusu budur yani. Yanlış anlaşılmasın. Cennet onun bir lütfunun mükafatıdır. Lütfudur yani. Hiç kimse ibadetinin karşılığı değildir cennet. Lütfunun karşılığıdır. Bizim cennet mesela sonsuzdur. Bakın nasıl karşılığı olmuyor. Cennet Allah'ın Müslümanlara verdiği sonsuz nimettir. Halbuki senin ibadetin ya 40 sene ya 50 sene. 50 senelik ibadete sonsuz cennet verilir mi? Adalet değil ki bu, Allah'ın lütfudur bu. Rahmetidir yani. Sen 50 sene ibadet etmişsin, o sana rakamsız 50 bin değil, 50 milyon değil, sonsuz bir rahmet vermiş oluyor. Sonsuz bir cennet vermiş oluyor. O halde senin ibadetin karşılığı değil. İbadetin sınırlı, Allah'ın cenneti sınırsız. Ya koymayın, başımıza bir şey çıkaracaksınız. Tarafını al şimdi. Meşgul etmesin bizi bunlar. Şunu alın. Şimdi düşünün ki Kur'an-ı Kerim'in müjdesine göre bir küçük, hani puanı, puan derler ya hani bir yarışmada puan, en düşük puan alan, yarışmayı kazanmış ama çok düşük puanla kazanmış, Allah'ın muhabbetini, merhametini, rızasını en düşük puanla kazanmış bir Müslümana verilecek olan cenneti Kur'an-ı Kerim şöyle anlatıyor. وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْض. Bu puanı en düşük olan Müslümana verilecek cennetin genişliği, arzuha, arz genişlik, tul uzunluk demektir. Arz ve tul, geniş uzunluk. Bu cennetin genişliği bütün göklerin ve yeryüzünün genişliğinden daha geniş olacaktır buyuruyor. Allah'ın rahmeti geniştir.
Ve arduha semavatu. Bütün semavatın, bütün gezegenlerin kapladığından daha geniş bir çap meydana gelecek. Senin ibadetinin karşılığı değil ki bu. Senin ibadetlerin sınırlı, Allah'ın rahmeti sınırsız. Sevgisinden dolayıdır. Bunu kazanmak lazım.